Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı sabahlar.
Hoş geldin.
Hayırlı günler.
Hayırlı işler.
Hayırlı hafta sonları. İki gözümüz açıldı. Hemen ekmek yapmaya başladık.
Gözüm ne açılmadı da çoktan beri yapmadım.
He, gözümüzü koy. Vay anasını be.
Çöp vardı.
Hayırlı sabahlar, hayırlı günler, kolay gelsin, afiyet, bal, şeker neyin olsun.
Hoş geldin, sefalar getirdin mi?
Boncukcuğum, vallahi billahi.
Ne haberlerle geldin?
Bir şey söyleyeyim mi yine? Maşallahın var senin. Senin maşallahın var. Aylalar, Fatmalar, Ayşeler, Emirler.
Eğer Kur'an çarpsın, benim yerimde başkası olsun, eğer olduğu yerden kalkarsa.
Bu eğer, eğer yapabilsin ben ne diyeyim. Hiç kimse kalkmaz, kalkmaz, kalkmaz.
Kalkmaz, vallahi kalkmaz.
Bu yaştan sonra kalkar mı? Kalkmaz tabii ki de. Ah boncuğum ah. Dünya malı dünyada kalıyor. Nereye götüreceğim bu kadar parayı bilmiyorum ki.
Ne parası varmış benim lan.
Ya
Keşke param olsa da Dödü dereka gitsem, şu Kabe'ye gitsem, hayır yapsam.
bir şey soracağım.
Hayatım boyunca bol Allah bir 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 şey, hani el şükrünü göstermesin buna şükür.
Bir şey soracağım. Şu gö- gözündeki aşka inanarak, sevgiye inanarak bir şey daha söyleyebilir miyim?
Ha söyle.
Özlemedim mi hiç?
Benim mi? Seni mi?
He, he.
Kur'an çarpsın hepiniz özlüyor.
Şi- ama bir şey soracağım. Bir, bir saniye muhatap ol. İki dakika benimle konuşsan, oğlum desen, ne yaptın, nasıl geçti?
Oğlum hoş geldin, sefala götürdün. Yüreğim, canım, gözlerim, hayatım, bir tanem.
Oo, laflar çok güzel.
Ha.
Bak var ya, içim böyle eridi yeminim.
Şimdi bilsin kıymetlilerin gelecekte.
E geliyor zaten.
Kıymetlüm de sen, sen de hepiniz benim için aynı. İki tane gözüm var. Gerisi torunlarım.
Hmm, anladım.
Anladın mı?
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ama sendeki bu aşkı sevgiyi gördükçe kendime var ya emin ol. Ah aslanım ya sen yavaş kız, kolumu bacağını kıracaksın kız sen.
Biraz hamur sert olmuş, açılmıyor.
Allah aşkına. Neden sert olur?
Sert olmuş Allah.
Hmm, sert olmuş. Acaba neden sert olmuş? Ama her şeyin serti iyidir anne.
Ya bırak şöyle pislik lafları, hoşlanmıyorum ben ya.
Anneciğim yumuşak iyi değil, sert daha iyidir yani. Ne anlamı geldi? Sen ne düşünüyorsun ya?
Senin işin gücün gavurluk, sağ babanın gavurlukları.
Aklın fikrin az. Aa, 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 ya ben var ya anneciğim hayatta cumadan cumaya kaçırmayan bir adamım ya. Sen nasıl konuşuyorsun benimle ya?
Sen bak Allah'ına şirk koşma Allah'a.
Hiç gitmiyor muyum?
Evlenme.
Gitmiyor muyum?
Ayda senede bir ay kırkımda çampiri dökümünde.
Ah, sana hiçbir şey diyemiyorum. Demek ki sen benim gittiklerimi görmedin ha.
Cuma'ya mı gittin bu hafta?
Bu hafta çok kötü değil miydim?
Kötüydüm.
E? Ondan önceki hafta gitmedim mi?
Öncekileri, öncekileri, öncekileri.
Ya.
Gidiyorum bazen gidiyorum, bazen gitmiyorum.
Neyse. Neyse.
Öyle olmaz.
Sana, sana ben camiden çıksam ne işin var burada dersin.
Namaz her zaman yolda koymaz adamı. Ben sana şimdi yalancı şahitlik yapıp da ahirette niye çekeceğim?
Tamam, haklısın, sen haklısın.
Ha.
Sen haklısın. Sen haklısın. Cebinden on lira düşecek. Bak bak.
On lira neye yok.
Hmm, o da mı yok? Eyvah eyvah.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim değişmeyen iki gözümüz açıldı.
Cebimde değil.
Haftamız dolmadan e, ekmekler yapılmaya başlandı.
Gözümün açıldığından değil, çocukları bir araya getireceğim.
Ispanaklarımız burada içini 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 verip e, ısmarladığımız ıspanaklar. Şurada biber kızartmalar.
Hastayım vallahi hastayım, billahi hastayım.
Oradan e, geçelim. İç yağlarımız yapıldı. E, aç olan buyursun gelsin. Bize afiyet olsun. Size hayırlı pazarlar diliyorum. Ananızı babanızı gezdirin, tozdurun, marketlere götürün. Her şeyi yapın. Tatlıcıya getirin. Onu yapın, bunu yapın.
Daha bak olmuş mu şey?
Şunu yapın, bunu yapın.
Vallahi ben başkasını bilmiyorum.
Ne o?
Dışına sürdüm, taktım yine.
Ne olmuştur. Hayırlı işleriniz olsun. Allah'ım sizlere bol bol kazanç, günler nasip etsin. İyi günler.
Herkese sağlık, herkese sağlık.
Hadi. Sağlıklar.
Önce sağlık, sıhhat, bir de huzur.
Önce sağlık. Bir de huzur. Tamam mı?
Huzur. Her şeyden önemli o.
Şöyle şöyle bir ikimiz bir duralım, bir fotoğraf çekelim. Evet, gel bir.
Lan üstüm üstüm saçlarım ne görüküyor mu bebek?
Bir dur, poz ver. Bir, iki, üç. üç yüz üçte.
üç yüz üç.
Aa, kıl gitti. üç yüz üç.
Bak, bakayım esas mı?
Bak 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 bak. Tam üç yüz üç. Kıl, kıl gitti. üç yüz üç. Tamam.
Hı.
Hayır.
Nereye gitti?